Evet, bugün üç Nisan iki bin yirmi beş. Kaptanımız Vedat Engin'le dün bir Bursa yolculuğundan sonra bugün de dönüş yolculuğumuz başlamıştır. Şu anda Gelibolu Keşan istikametindeyiz. Güzel bir yolculuk oldu. Allah devamını nasip etsin inşallah.
İnşallah. Ha, bak burası işte hep ceza yazan yer.
Şurası değil mi?
Burada ya
Tabii ceza yememek için biraz da
burada yetmişi geçmeyecek.
kilometre kontrolünü yapıyoruz. Şu güzelliğe bak ya. Soğuk içim ya. Oo. Evet Kaptan Vedat. Bugünün önemini...
Güzel yolculuktu. Güzeldi. Kokoreç süperdi. Güzeldi.
Evet, gerçekten kokoreç güzeldi. Vedat, müzik de çok güzel ya.
Nasılsın? Güzel.
Bak. Müzik de çok güzel. Oo. Benim YouTube sitem var Vedat, biliyor musun?
Hmm.
Vedat'cığım.
Yükle oraya.